Petroturk T V'den herkese merhaba, ben Gözde Emlik. Sektörün gündemini belirleyen haberlerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren geçerli olmak üzere ibadethaneler ve cemevlerinde kullanılan doğalgaza yüzde kırk iki virgül yetmiş üç oranında indirim yapıldığını duyurdu. Erdoğan Twitter hesabından yaptığı paylaşımında ibadethanelerde, cemevlerinde kullanılan doğalgazda yüzde kırk iki virgül yetmiş üç indirim yapma kararı aldık. Ayrıca sanayi kuruluşlarında kullanılan elektrik ve elektrik üretiminde tüketilen doğalgazın fiyatını da farklı oranlarda düşürdük ifadelerini kullandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, günlük yüz bin varil petrol üretim hedefine yaklaşıldığını bildirdi. Bakan Dönmez, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda artan günlük petrol üretimi ve Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın çalışmalarına ilişkin değerlendirmede bulundu. Dönmez, tebrikler arkadaşlar. Türkiye yüzyılında hedeflediğimiz kamu artı özel günlük yüz bin varil petrol üretim hedefimize adım adım yaklaşıyoruz ifadesini kullandı. E P D K akaryakıt fiyatlarının takibine ilişkin kurul kararını yayınladı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre şirketlerin ve bayilerin kar marjlarının belirlenmesinde satın alma gücü paritesi, Merkez Bankası faiz oranları, döviz kuru, asgari ücret, enflasyon gibi ülke içi piyasa koşulları dikkate alınacak. Söz konusu karara göre bölgesel veya ulusal düzeyde belirli zaman aralıklarında muhtelif istatistiki yaklaşımlar kullanılarak modeller oluşturulacak. E P D K fiyatları ve kar marjlarını bu modelleri kullanarak takip edecek. Belirlenen marjın dışına çıkılması durumunda idari yaptırım uygulanacak. İstanbul'da doğalgaz fiyatlarında bir Ocak'tan itibaren yüzde on iki indirim yapıldı. İstanbul'da bulunan beş virgül beş milyon doğalgaz konut abonesinin faturasında indirim olacak. Bu kapsamda E P D K kararıyla İGDAŞ sistem kullanım bedellerinde bir Ocak itibariyle indirime gidildi. Bu indirim nihai faturaya yüzde on iki virgül on üç oranında yansıyacak. Söz konusu indirimle birlikte aylık doğalgaz faturası bin lira olan bir abonenin yeni faturası sekiz yüz yetmiş dokuz lira olacak. C H P yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun katıldığı bir televizyon programında İstanbul'da doğalgaza yapılan yüzde on ikilik indirimin İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütçesinden alındığını ve sadece İGDAŞ'a yönelik bir tarife uygulandığını iddia etti. E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz da C H P'nin İGDAŞ iddialarına canlı yayında cevap verdi. Yılmaz, eğer İGDAŞ'a ayrı bir uygulama olmuşsa ben hemen istifa ederim açıklamasında bulundu. Türkiye ile Bulgaristan arasında yılda yaklaşık bir buçuk milyar metreküp kadar doğal gaz transferi sağlayacak işbirliği anlaşması imzalandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Bulgaristan programı kapsamında ilk olarak Bulgaristan Bakanlar Kurulu ofisine geçti. Bakan Dönmez'i Bulgaristan Enerji Bakanı Hristov karşıladı. Ardından geçilen törende iki ülke arasında doğal gaz alanında işbirliği anlaşması imzalandı. iki bin yirmi ikide enerjide dev projelere imza atan Türkiye, Doğal gaz ve petrol keşifleri, yenilenebilir enerji santralleri, araştırma gemileri, dev doğal gaz depolama tesisleri ve uluslararası boru hatlarıyla enerjide merkez olmaya hazırlanıyor. Türkiye enerjide tam bağımsız bir ülke olmak için sektörün tüm alanlarında kararlılıkla çalışmalara devam ediyor. Tüketici fiyatları bazında Aralık iki bin yirmi ikide en fazla fiyat artışı yüzde yetmiş dokuz virgül yirmi altı ile konut sigortasında, en fazla fiyat düşüşü ise yüzde on virgül kırk beş ile kişisel ulaştırma araçlarının yakıt ve yağlarında görüldü. Tüketici fiyat endeksi Aralık iki bin yirmi ikide aylık bazda yüzde bir virgül on sekiz artarken yurt içi üretici fiyat endeksi yüzde sıfır virgül yirmi dört azalış gösterdi. Yıllık enflasyon tüketici fiyatlarında yüzde altmış dört virgül yirmi yedi, yurt içi üretici fiyatlarında yüzde doksan yedi virgül yetmiş iki olarak gerçekleşti. Haftanın gelişmelerini aktardık. Yeni gelişmelerle gelecek hafta buluşuncaya dek hoşça kalın.